Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Güzel giriş yaptı, görüyor musun?
Bugün tekrardan e, bir gezi günümüz var. Yani Hollanda'ya gidiyoruz.
O ne be?
Şimdi Ayşen'cim nereye gidiyoruz?
Ee, atlara bindireceğiz inşallah çocukları.
He.
Güzelce. Ben de gitmedim işte. İlk defa gidiyorum.
Hı.
Ve gezelim, görelim, bakalım.
Eğlenelim. Hadi.
Şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle çocuklar atlara biniyorlar. Daha sonra burada oyun parkları var. Keşfediyoruz zaten yavaş <laughs> yavaş, tam olarak da bilmediğim için size aktarmaya çalışıyorum. Şu da sanırım uçak. Uçak ne kadar güzel, bakın bir. Çok hoşuma gitti. Kaydırak yapmışlar uçaktan. Şuradan tırmanıyorsunuz, oradan hop kayılıyor. <laughs> Tabii ki de çocuklar içindir sanırsam ki. Bu da traktör.
Çok soğuk bu arada. Esiyor acayip şekilde. Üşüdüm ha. Yağmur yağdı. Çocuğun üstüne kapatalım. Aynı zamanda şöyle şeyler var. Kızılderili zannedersem ya da bilmiyorum, bir hikayesi vardır umuyorum ki. Çok gerçekten <laughs> soğuk havalar. Hava güzel olsaydı daha da güzel olabilirdi. Şöyle oyun parkı falan var. Bakalım bakalım. İleride balleler var. Gene ballelerden kaydırak yapmışlar. Çocuklar baydım kayıyorlar yani. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle de oturma bir alanı var. İçerisine oturabiliyorsunuz. İsteyecek falan getiriyorsunuz. Biz getirdik bakın çantada. Yani acıkırsak burada yiyorsunuz. Çocuklar biraz daha büyük olsa gidip buralarda oynayabiliyor. Ama biz de arkasından gideceğiz tabii, bizimki küçük olduğu için. Daha sonra şurada da bir şeyler var.
Kartları da sor binmek için direkt onları da alın.
Şöyle bir kaydırak var. Deveden de kaydırak yapmışlar zannedersem.
Kalkacak mı oğlum?
Yani at mı deve mi kaydırak yapılmış. Bu şekilde. Yani bakalım, dolaşalım, gezelim. Oo anneciğim ne oldu ayakkabısı? Umut şimdi her yeri keşfetmeye başladı. Umut atlara bak. Umut bak bir atlara bak bak. Aa, gördün mü? Ama Umut'un gözleri nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Araba. Benim oğlum bir araba delisi. Elimizde de var zaten araba. Her gittiğimiz yerde arabaları bırakmayız. Hadi gel şuradaki arabaya bindireceğim seni, gel. Hadi gel bakalım. Şurada traktör var. Bilmiyorum parayla mı çalışıyor ama hiç yoktan buna binsin, diğerlerine binebileceğimi zannetmiyorum. Hani tek başına çok zor olur. Buna binelim mi? Hadi bin. Yalnız hava çok güzel olsa gerçekten on numara beş yıldız olacakmış. Ama ee, gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Çok güzel. Hele çocuklar için acayip güzel. Yetişkinler için de dediğim gibi alanlar yapılmış. Orada oturup piknik falan yapılabiliyor, yapılabiliyor. Ayrıyeten market de var. Onun dışında getirebiliyorsunuz, yiyebiliyorsunuz. Çok güzel yani, harika. Ama donduk arkadaşlar, çok soğuk. Allah'tan Umut'u tedarikli getirdim kıyafetlerini. Sıcak yani, giydirdim yani kıyafetlerini. Ama yani bir tişörtle çıktık. Şunu da alayım mı almayayım mı dedim. Bol geliyordu. Ama aldım valla, donuyorum buna rağmen. Olsun, çocuklar eğlensin. Nasıl olsa önlemimi aldım Umut'a karşı ama bakalım <laughs> nasıl geçecek günümüz. Vay! Umut şimdi var ya tam bir elişber oldun ha. Aferin oğluma benim. <laughs> Anneciğim. Düt düt yap bakayım. Ver. Tamam, ver arabayı. Heh. Düt düt. Düt düt annem, düt düt. Evet. Umut, seni atlara bindirmek istiyorum ama binebilir misin bilmiyorum. Senin yaşında bir çocuk da binmiş gidiyor orada. Bir bakacağım bakalım. Ay çok güzel burası. Yani piknik falan da yapılabiliyorsa gerçekten harika. Şurada da keçiler var arkadaşlar. Tabii ki tavuk ve şey gaz e, vak vak olmaz olmaz. Olmazsa olmaz zaten buraların. Çok güzelmiş. Ben çok sevdim burayı. Hollanda galiba burası. Hollanda diye geçiyor ama bilemedik tam. Hatta biraz bir ileri gitmişiz birazcık. Sonra geri geldik. Ama çok güzel. Zülfü...
Haribo, macht Kinder froh.
<laughs> Zülfügül ablam da bizim için bir sürü güzel şeyler getirmiş.
He, Haribo. Ama jelatin var.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Bunda yok ya. Yok mu? Var gibi duruyor sanki.
Bunda yok yok.
Bakayım.
Aa, yokmuş. <laughs>
Şey, Sadece iki muz. Öyle şey.
Artık kardeş payı yapacak bir şey yok.
Bu ne hepsini? Herkes ne getirdiyse yiyecek işte.
Evet, biz şimdi kaydıran tadını çıkartıyoruz. Koş. Hadi. Hadi anneciğim. He. Aferin oğluma. Aferin, hadi. Hadi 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 yapabilirsin. Hop. Aferin. Evet arkadaşlar. Böyle bir alan yapmışlar. Şöyle yukarıdan göstereyim. O kadar güzel ki. Bir buradan kaydırak şeklinde. Daha sonra buradan tırmanma şeklinde. Aynı şekilde aynı <laughs> Survivor gibi. Böyle. Şu da şöyle biraz daha büyük. Yani çok eğlenceli, çok güzel. Burası da tren, tren şeklinde oyun yeri yapmışlar. Şurada da var bir tane kaydırak, görebilirsiniz. Hatta merdiven zannedersem orası. Burada da bir tane köprü var ki karşıya geçebilmek için. Az sonra Umut'la şu arabalara bineceğiz. Daha sonra atlara bineceğiz. Hadi bakalım. Bir tane kart aldık arkadaşlar. İki, iki puana mı diyeyim öyle. Ee, şu atlara bineceğiz. Ama maalesef Umut durmadığı için güzel de çekemiyorum. Şuna bineceğiz. Umut'u zapt etmek çok zor.
Getir eşimi bana. Umut şu anda e, atlara bindik. Çok ağladı demin ama şu an alıştı, keyfi de gayet yerinde. Ay, babası da yok şu an, babası işte. Ama <laughs> tek başıma yoruldum tabii ki bu yaramazla. Bitti galiba turumuz. Bir tur daha mı? Umut Paşa'mızın keyfi yerinde. Oh valla. Beni istemedi. Yani istemedi derken beni görünce benim kucağıma gelmek istedi. Halasıyla beraber binmek istediler şimdi. Halasının yanında böyle. Halası da gidemediği için binebildi. Bir yandan önüme bakıp bir yandan konuşuyorum. Zor oluyor. Evet. Hava da açtı bu arada. Demin serin de hala rüzgar var ama. Bitti anneciğim, bitti. Sen tutmuyor musun Ayşe? Aa, kendisi gidiyor. <laughs> Ben onu tutuyor sandım. Kendisi, aferin oğluma. Nereden alabileceğim Umut'u? Tamam. Şimdi de Umut'un en sevdiği arabalara bineceğiz. Bunlar da aynı dediğim gibi o pullarla çalışıyor. Ama işte ikimizin binebilmesi için şöyle motor gibi bir şey binmem lazım. Bakalım. Binelim. Oo, Umut'un keyfine bakın. Biz motora bindik. Evet. Şöyle size kendimi komple gösteremiyorum ama burası da farklı bir bölüm şeysi arkadaşlar. Ee, bölümü. Burası da çok eğlenceli. Ama bazı yerleri gördüğünüz gibi şerit çekmişler. Yani <clears throat> bir night night bekle. Tamam. Biz şimdi tam motora biniyoruz. Umut'u durduramadım en sevdiği şey olduğu için.
Yürü yürü.
Devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi böyle oturaklara şilt falan çekilmiş. Ee, bazı yerlerde de var şiltler. Umut'u takip etmem lazım çünkü gözden kayboluyor. Ee, yani bir koltuk, bank aralıkla oturulabiliyor. Çok güzel aslında, çok eğlenceli bir yer. Tavsiye ederim kesinlikle. Bizimki uçak, araba, tren, öyle şeyleri sevdiği için oralara gidiyoruz biz çoğunlukla. Çantam, arabam nerede bilmiyorum ha. Çok güzel burası. Şöyle bakın, oturakların e, perdelerini de açıla-, açılabiliyor.
So, jetzt setz dich mal hier hin, jetzt wird erstmal gegessen.
Arkadaşlar böyle bir salıncak var. Yani buraya çocuğumu, şuraya kendim oturacağım. Şimdi sallanacağım. Aslında bizi çeken biri olsa daha iyi olurdu ama umarım. Oo, çok güzel. <laughs> Ne oldu? Binerken kafamızı şu tepeye çarptık. O yüzden birazcık huzursuzuz. Ama çok... Hayatımda ilk defa böyle bir salıncakla karşılaştım. Yani bana sorarsanız hem çocuk hem anne için gerçekten harika. Süper, bayıldık yani. Tamam. Yani hızını kendiniz ayarlıyorsunuz. Çocuğunuza göre onunla konuşup iletişim içindesiniz. Süper. Çok güzel. Umut. Yavrum baban nereli? Nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli? Ah seni çıtır çıtır yemeli. Ee, <laughs> şöyle bir hava galiba içindeki. İnsanlar için, çocuklar ve yetişkinler için zıplama alanı yapmışlar. Şu an ben de zorlukla üstünde duruyorum. Ama çok güzel. Bir yere daha gitmiştik. İçinde su vardı. Su vardı içinde sanırım, değil mi? Evet. Umut zıplayamıyor. <laughs> Kaçıyor. <laughs> Ah, düşeceğim. Ah! <laughs> Ne? Arabalarla oynamasını çok seviyor Umut. Bu yüzden kaydırakta da araba yapıyor. Ayakkabısının da biri çıkmış. Binecek misin anneciğim? Hadi binelim o zaman. Kocaman parkta bir iki tane araba bulduk. Kaydıraktan araba kaydırıyoruz. Bizim de park anlayışımız bu oluyor.
Böyle hayvanlar da var arkadaşlar. Şuna bakın bir. Naha sen boynuzlara bak. Ay, ne istiyorsun acaba sen benden? Dur. Hemen vereyim. Al. Al kuzum al. Bak, Umut gene bağımsız. Uf, ne olacak bu çocuğun hali ya? Yani hayvanlar da var. Az önce size göstermiştim. Şimdi daha detaylı göstermek istedim. Ee, çok güzel ya. Yani şöyle bir zıp zıp var. Bazı şeyler tabii ki ücretli. Ama ücretli olan şeyleri kullanmasan bile bence çok da kaliteli bir vakit geçirebilirsin diye düşünüyorum. Burada gene aynı şekilde. Nereye gidelim oğlum? Zıplayacak mısın sen orada? Umut her defasında buraya geliyor çünkü burada su var. Ben de ıslanmasını istemiyorum. Şu an bu üzerine binmiş olduğum motor gerçek bir motor. Ama böyle arkasına e, merdiven yapmışlar. Daha sonra sadece vitesi var. Onun dışında kullanılabilecek bir sürü şeyleri iptal edip çocuklara oyun ya, oyuncak yapmışlar. Çok güzel olmamış mı? Size şöyle uzaktan göstereyim. Şöyle. Bakın. İşte motor. Bildiğiniz traktör motor yani. Düt düt. Bas bakayım aşkım. Bas oğlum. Kornisine bas bir. Oo, siz böyle elişber görmediniz ha. Değil mi oğlum? Şunun direksiyon çevirişine bakın be. <laughs> Deden de mi traktör sürüyordu? Aslan parçası. <laughs> Yerim ben seni. Şimdi de zıp zıpa geldik. Umut zıplamak yerine oradan oraya kendini atıyor. Tutup zıplatmaya çalıştığımda kendi bacaklarını bırakıyor böyle. Korkuyor galiba, anlayamadım ben de ama şu an kendi haline bıraktım. Ama eğleniyor. En önemlisi de bu. En önemlisi zaten Umut'un eğleniyor olması.
<laughs> Çok mutlu. Evet, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz artık. Zaten saat akşam altıda kapatıyorlarmış. Ee, biz buraya saat kaçta geldik? on bir buçuk falan mı? Yani bizim oradan buraya toplam bir buçuk saatte falan ee, burada oluyorsun. Bir buçuk saatte gidiş var. altıda çıkmış olsak yedi buçukta evde olacağız. Yani. Ama çok güzel. Hadi Umut'um zıpla. <laughs> Zeki ya. Burada da tavuklar, vakvaklar şu şekilde. Yani buraya girilmiyor zaten. <laughs> Kümes şeklinde sadece galiba ekmek falan atmışlar. Tam olarak bilmiyorum ama bu şekilde görüyor, izliyorsunuz, görüyorsunuz.
Gelsene önüne otur bari.
Sıcacık kahve aldım içim ısınsın diye. Allah'tan Umut'u kalın giydirdim. Ee, ama kendim maalesef kalın değil. Kısa kolluyla çıkmıştım. Ceketi de hadi alayım almayayım diye düşündüm. Aldım. Umut şu an pestili çıktı çocuğumun. Öğlen uyku saati geçti, geçirdik ama artık yoruldu. Uykusu da geldi. Ben de şu an yatırdım bakalım. Süt de verdim. Uyur mu bilmiyorum. Aslında birazcık daha oynasa iyi olur ama kendisi bilir tabii ki. Uyumak istiyorsa uyusun. Ben de çok yoruldum. Dağıldık zaten. Biz grup olarak gelmiştik. Herkes farklı yerlerde. Şurayı da göstereyim size bulunduğumuz yer. Şöyle Maya ismi. Buraya e, yiyecek içeceğinizi ne istiyorsanız aynı piknik gibi getirebiliyorsunuz. Yiyin. Sonra çıkın. Burası kaç saattir boş yani. Kimse beklemiyor başını. E, hem öyle hem de mesela doğum günü falan yapacak olacağınız zaman da çok bence güzel. Doğum günü de yapılabilir. Benim cebimde iki tane daha. Az önceki dediğim pul mu neyse artık. O bunlarla e, o dediğim paralı şeylere binebiliyorsunuz. Mesela atlara iki, iki bununla mesela bu atlara binebiliyorsun. Üç tur. Bir tanesiyle de şu üç turda şu motorlu var ya. Demin biz Umut'la bindik. Ona binebiliyorsun. Bilmiyorum acaba şimdi ben motora mı bindiririm, ata mı bindiririm? Atı pek sevmedik ama motoru çok sevdi. Eğer uyumazsa bindireceğim. Uyursa birine hediye edeceğim. Yapacak bir şey yok.
Bir de bu şekilde e, şezlong şeklinde bank yapmışlar. Yani çok güneşli olduğun za- olduğu zaman galiba böyle uzanıp güneşlenilebiliyor. Biz, bizde bugün <laughs> hava güneş olmadığı için kahvemle beraber dinleniyorum. Umut da şu an artık arabasında. <laughs> Yoksa zapt edemiyoruz biliyorsunuz. Bu şekilde günümüzü bitirelim diyoruz. Yavaş yavaş kalkacağız artık biz de. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Çok ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.